Dördüncü sorumuzda işlemi aşağıdakilerden hangisine eşit değildir demiş. E, işlemimize baktığımız zaman çarpma ve çıkarma işlemi var. İşlem önceliği çarpmadır. Sayılarımız büyük, ortak parantezi alabiliriz. altı bin yedi yüz kırk dokuz parantezine alırsak birinci ifademizde kalan sayımız on yedi, işlemimiz eksi, ikinci ifademizde kalan sayımız ondur. A seçeneğindeki gibi eşitliği yazabiliriz. Daha sonra altı bin yedi yüz kırk dokuz çarpı on yedi eksi ondan yedi diyebiliriz. Çarpma işleminde değişme özelliğinden çarpanların yeri değiştirilirse sonucumuz aynı kalır. D seçeneğinde de eşitliğimizi yazarız. Ancak B seçeneğimizde yirmi yedi diyor. Katsayımız yirmi yedi değil yedi olmalı. B seçeneği yanlış ifadedir.